Selam dostlar. Amerika'da ehliyet almayla alakalı bir videom olsun, vlog tadında diye düşünerek bu videoya başladım ama acelemiz var. <laughs> Sınava yetişmemiz lazım. Şu an uygulamaya gidiyoruz. Arabanın içindeyken ben size geri kalan her şeyi anlatmış olurum. Bir buçuk saatlik yolculuğun sonunda vardık. Şu an Key Largo gibi. Neydi lan? Key Largo nasıl söyleniyor? Key Largo diyor.
Key Largo.
Bu neyse söyleyemezsem atla, atmam zaten.
Key Largo ya.
Key Largo'ya geldik. Burası hemen hemen bir buçuk saat sürüyor. Buraya gelme sebebimiz, bu kadar uzun sürmesinin sebebi de başka D M V ofislerinde verdikleri sıranın çok uzak olması. İleri tarihe atıyorlardı. Biz de o yüzden buraya geldik. Yaklaşık bir hafta öncesinde bunun yazılı sınavına girdik. Önce girmeniz gereken yazılı sınav var. Yazılı sınavı geçtikten sonra size bir tarih verip direksiyon mülakatına çağrılıyorsunuz. Ee, şimdi on yıldır araba <laughs> sürmemize rağmen bakalım geçip geçemeyeceğimize dair bir netlik yok. Çünkü burada farklı kurallar, farklı e, küçük önemli şeyler var bize göre. Onları çalıştık ama bakalım, yani sonuçta değiştirebileceğimiz bir şey de bir sürüş alışkanlığımız var. Umarım başarılı oluruz. Şimdi size etrafı göstereyim. Bu solda gördüğünüz kısım D M V ofisi. Biz buraya gireceğiz birazdan. Şurada da bir outlet var. Ee, onu göstermek istiyorum. Fiyatlar gerçekten güzel. Çok fazla ürün ve beden bulunmasa da geçen geldiğimizde fiyatlar hakikaten iyiydi. Bir orayı gösterebilirim size. Şimdi girip ofise sıra kaydımızı alalım, geldiğimizi haber verelim.
D M V ofisi bu şekilde. Bu bilgisayarlardan dokunmatik olarak sınava yazılıya giriyorsunuz. Sonrasında ise uygulama. Sessiz konuşmak zorundayım. Evet dostlar, videoyu editlerken fark ettim ki arabada anlatırım dediğim ayrıntıyı, asıl önemli olan kısmı tamamen atlamışım. Bu kısmı, e, iki bin beş yüz kilometre öteye gelmişken fark edip buradan tamamlayacağım. Artık bu bölünme için kusura bakmayın. Ayrıca şu an, e, Madison'daki yeni evimdeyim. Miami'den taşındım. Birkaç kere taşınacağımı söylemiştim. Şu an ses yankı yapıyor. Burada çok fazla eşya yok. Mesela bu tarafım halen daha, e, boş. Şu an mutfak kısmındayım. Yankı yapacaktır büyük ihtimalle ama bunun için kusura bakmayın. Şimdi evi toparladıktan sonra büyük ihtimalle yeni ev vlogu da gelecek. Evi tanıtacağım. Nereye geldiğimizi, ne yaptığımızı anlatmış olacağım. Şimdi gelelim ehliyet faslına. Ehliyetin yazılı kısmı elli sorudan oluşuyor. Florida için geçerli. Başka eyaletten eyalete tabii ki değişiyor. Florida'da elli soru bulunuyor. Bunun sınavı geçebilmeniz için kırk soruluk kısmını doğru yapmanız lazım. ellide kırk yapar iseniz yazılı sınavı başarıyla geçmiş oluyorsunuz. Şimdi yazılı sınavın ardından bizim bu videoda gittiğimiz sürüş testine hak kazanıyorsunuz. Sürüş testine de geçerseniz, ki çok zorlayıcı değil aslında. Normal yapmanız gereken, günlük hayatta artık araba sürmeyi öğrendiyseniz, zaten öğrendim dedikten sonra geçebileceğiniz bir sınav. Haliyle sadece düz git, e, dur, sinyal verince mi dönüyorsun, ne yapıyorsun, kemerini mi tak, e, kemerini takıyor musun? Ya da işte stoplara dikkat ediyor musun? Burada durmanız lazım, bu çok önemli bir kural mesela. Ayrıca arabayı park edebiliyor musun? Yokuşta ne yapıyorsun? El frenini çekiyor musun? Yani bu tek, bu tür ufak ama önemli, trafikte herkesin yapması gereken temel şeylere baz alınıyor. Çok ekstrem şeyler yapmanız gerekmiyor. Drift atman gerekmiyor yani arabayla yapman gerekeni yapıyorsan sınavı geçmiş oluyorsun. Bu kısmı da atlattıktan sonra ehliyetiniz size bulunduğunuz konuma göre kargolanır büyük ihtimalle ama biz çok yoğun olmayan bir yerden aldığımız için hızlıca bize ehliyet basıldı. Ehliyet basıldığı için de biz kendimizi kutlamak için ikinci atacağım, şu an editlediğim diğer gezi videosunda kendimizi mutlu etmek, eğlendirmek için bir ufak geziye çıktık. Onun da tahminen e, videosu bugün yarın gelir. Umarım ses yankısı sizi çok rahatsız etmemiştir. Ehliyet kısmı bu kadar.
Takip etmeyi unutmayın. Yakında burayla alakalı videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.